Merhabalar, ben Rıza Taşkınlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu derste Murat Göğebakan'ın Ay Yüzlüm şarkısını öğreneceğiz. Bu şarkının aslı Yedi Karanfil grubunun Yunus şarkısı. Yani Murat Göğebakan bu şarkıya söz yazarak, yani Yedi Karanfil grubunun bu bestesine söz yazarak bu şarkıyı yapmış. Dilerseniz o şarkıyı da dinleyebilirsiniz. Bu şarkının hem çok sesli, girişte çaldığım gibi eşlikli ve çok sesli versiyonunu öğreneceğiz. Hem de daha basit olan tek sesli versiyonunu öğreneceğiz. Bunu aşağıdaki zaman çizelgesi kısmından direkt tıklayarak ilgili kısma ulaşabilirsiniz. Hemen başlayalım. Başlamadan önce notalarla ilgili bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sol tarafta gördüğünüz notalarda beyaz renkle yazılan, alt alta yazılan notalar şarkının eşlik notaları, yani aynı anda vurulacak notaları gösteriyor. Sarı renkli olan notaları ise şarkının ana notaları. 1, 3 ve 6 olarak çalmaya başlıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Önce 1, 3'ü vuruyoruz. Sonra 1, 6'yı vuruyoruz. Bakın önce 1, 3'ü vurdum. Sonra 6'yı vurdum. İkisini aynı anda vurmadım. Yani 1, 3 ve 6'yı aynı anda vurmadım. Bir daha yapıyorum.
Devam ediyorum. Ne yaptık? Burada 1 3, burada 1 3. İkisini aynı anda vurdum. Tekrar yapıyorum burayı. Tekrar yapıyorum. Şimdi baştan buraya kadar bir alayım. 1 3 6. Aynı anda buralar. Devam ediyorum. Ne yaptım? 2 5 beyaz notalar. Tekrar çalıyorum burayı. Çalıp devam ediyorum. Burada ne yaptık? 2 5 7 2. Tekrar yapıyorum 2 5 7 2. Buradaki eşlik notaları hangileri? Tabii ki 2, 5 ve 7. Bir daha yapıyorum. Devam ediyorum. 2 4 ile başlıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Devam ediyorum. Burada ne yaptık? 2 4 6 akorunu taradık. 2 4 6'yı tekrar gösteriyorum. Devam ediyorum. İlk baştaki gibi 1 3 6 yapacağız. Tekrar gösteriyorum. 1 3 6. Devam ediyorum. Yine ilk baştaki gibi bunları aynı anda vuracağız. Ne yaptım?
Sonra devam ediyorum. Tekrar alayım burayı. 1 3 1. Yaptıktan sonra 2 5 7'yi vuruyoruz. Sonra 1 3 6. Bir daha alıyorum. Evet, şarkının çok sesli olan halini çaldık. Şimdi burada bir nokta var. İlk başta dinlediğinizle burada size gösterdiğimde farklı sesler var. Bu nasıl oldu? Peki ben girişteki bu kaydı nasıl yaptım? İlk önce bu Si notasını, yani buradaki B notasını ilgili sese akortladım. Akortladıktan sonra sadece şarkının o kısmını çaldım ve ilk başta çaldığım kısma sonradan çaldığım ayrı kısmı yapıştırdım ve böylelikle şarkının orijinali ortaya çıktı. Ama bizim normalde çalacağımız şekil şöyle. Çünkü bunu bu şekilde yapmanın başka bir yolu yok. Yani ben burada sadece ufak bir hile kullanmış oldum şarkının ana ezgisini, aslını duyabilelim diye. Ama siz böyle çalacaksınız. Eğer girişteki kısmı çalıştıysak şimdi dilerseniz kalimbalarımızı elimize alalım ve hep birlikte bu kısmı bir çalalım. Hatırlatmalarla yavaş bir şekilde çalacağım. Eşlik edebilirsiniz bana. 1-3-6 başlıyoruz. Dikkat. 2-5-7. 2-4 geliyor. 2-4-6 geliyor. Dikkat. 1-3'ler geliyor. Başa döndük.
2, 4. 1 3'ler geldi yine. Dikkat. Tekrar çalıyorum. Evet, böylelikle şarkının çok sesli olan halini çalmış, tekrarında birlikte yapmış olduk. Şimdi gelelim şarkının tek sesli, çalması çok daha kolay olan haline. Hemen başlayalım. Sadece sarı notalara bakarak burayı çok rahat şekilde çalabilirsiniz. Fakat ben yine de göstereceğim. Burayı hiç anlatmadan gösterdim. Çünkü çalması kolay. Herhangi bir eşlik notası yok. Sadece sarı notalara bakarak burayı çalabiliyoruz. Bir kere daha çalayım. Şimdi dilerseniz bana eşlik edebilirsiniz. Başlıyorum.
Böylelikle şarkının çalması çok daha kolay olan tek sesli halini de bitirmiş olduk. Şimdi önemli bir hatırlatma, önemli bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Şimdi siz şarkının tek sesli halini inanıyorum ki çok kolay çalabilirsiniz. Çok kolay çaldığınızda. Fakat mutlaka bununla yetinmeyip şarkının çok sesli haline, yani girişte çaldığım gibi eşlikli olan halini mutlaka çalmaya çalışın. Çünkü eşlikli çalmak ve tek sesli çalmak arasında müzikal lezzet olarak çok fark var. Yani birisi daha yavan, diğeri ama çok daha lezzetli bir halde. Yapamıyorum, edemiyorum, taramalarda zorlanıyorum, elim başka notalara gidiyor, başka tuşlara değiyorum diye düşünmeyin. Çaldıkça, çalıştıkça bunları çok güzel bir şekilde çalacağınıza ben inanıyorum. Lütfen pes etmeyip bunu eşlikli olarak çalmaya gayret edin. Evet, böylelikle bir ders videosunun daha sonuna geldik. Videoyla ilgili görüşlerinizi, eksiklerinizi, belki benim anlatamadığım, eksik bıraktığım noktalar olabilir ki pek muhtemel. Bunları lütfen yorum kısmına yazın. Çok detaylı okuyup yorumlarınıza cevap veriyorum. Bu yorumları bana Instagram adresimden de iletebilirsiniz ki buradan oraya gelen arkadaşlarıma da yine çok detaylı yardımcı olmaya çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Kenardaki zil butonuna basın ki sonraki gelecek çalışmalardan haberimiz olsun. Başka bir şarkıda ve çalışmada görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Evet, şimdi gelelim ben girişteki bu kısmı nasıl çaldım? Şöyle yaptım. Normalde burası nasıldı? Hiç akort değiştirmeden bunu bu şekilde çalıyoruz. Fakat bunun aslı bu değil. Nasıl? Şöyle yaptım. Şuradaki B notası, gördüğünüz B notası ki bu Si notası, bunu yarım ses pesleştirdim. Yani nasıl yaptık? Bunun frekansı şu an ne bir bakalım. Bakın 492. Bunun B değil A diyez olması gerek. Bu yüzden bunu biraz buradan vurdum ve girişteki kısmı o şekilde çaldım. Bu B'yi ne yapacağız? A diyez yapacaktık. O yüzden sürekli üstten vuruyorum.
Evet, ben bu akoru yaptıktan sonra ne yaptım? Şarkının sadece ilgili kısmını çaldım ve bu ilgili kısmı en baştaki son kısımla yer değiştirdim. Yani son kısmı kesip onun yerine bu çaldığım kısmı ekledim. Böylece biz şarkının buradaki B notasının bemollü halini, yani akordunu değiştirdiğimiz halini duyarak orijinalini dinlemiş olduk. Bu kısmı çaldıktan sonra da şu akordu tekrar değiştirdim ve şarkının ders videosuna tekrar geçtim. İşte girişteki bu kısmı bu şekilde halletmiş oldum. Şimdi bunu eski haline alalım.